Merhaba arkadaşlar, Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Fates Collide üçüncü partla karşınızdayım. İlk iki partı izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Ya mükemmel açılışlar oluyor. Harbiden mükemmel açılışlar oluyor. Bir yandan konuşalım, bir yandan paket ayıralım. iki, beş, dokuz. Son dokuz paketim kaldı. Yani daha doğrusu son on sekiz paketim var. dokuz tanesi kutuda. Harika bir açılış serisi oluyor. Umarım yine bunlardan güzel kartlar bulabiliriz. Hızlıca Shiny Scissor'umdan, yardımcımdan yardım bekliyorum. Hadi bakalım, şans getir. Uğurlu makas, altın makas, Shiny Scissor. Yani o, ne oldu abi, o ilk iki partı izlemediyseniz spoiler vermeyeyim ama izleyin. Abi yok ya. Hani ben artık boğazım koptu, bağır çağır, evi inlettik, mahalleyi inlettik yine. Ee, tabii baltalanıyoruz her zamanki gibi. Evimin dibinde okul var, otobüs geçiyor bilmem ne, biraz öncekine geçiyordu, bilmiyorum kameraya yansıdı mı? Ses geldi mi emin değilim. Valla çok iyi kartlar çıkıyor arkadaşlar. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Yeni seriler geldikçe Booster Box açmaya çalışıyorum. Ee, böyle kötü Booster Box denk gelmedi. Ee, ama bazılarında gerçekten kötü olan Booster Box'lar denk geliyor açılışlarda. YouTube'da falan takip ettiğim bazı e, YouTuber'lar var. Pokemon kartı paketi açan. Çok iyilerde denk geliyor. Çok kötülerde denk geliyor. Biz ortalardayız. Yani aza kanaat kılmayan çoğu bulamazmış. Ortası karar abi. Paketler de intihar etti bu arada. Arka plandaki son paketler. Sizi de açacağım koçum, biraz sakin olun ya. Açacağım yani, heyecan yapmayın. Yavaş yavaş böyle acele etmeden. Kaç paket oldu? yedi. iki tane de burada var. Aynen. dokuz dokuz dört part yapıyoruz. otuz altı paketimiz var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ee, her videoda söylüyorum. Ee, fazlalık kartlar, e, kod kartları satılık. İhtiyacı olanlar, almak isteyenler, koleksiyona başlamak isteyenler bana ulaşabilirler. Derken okul zili beni baltalıyor. Evet, hemen yardımcımı kenara alıyorum şimdilik ve hadi bakalım şanslı parmaklar. Mega Alakazam. İlk paketimiz. Hemen hızlıca açılışa geçiyorum. Umarım güzel kartlar bulabiliriz. Umarım yine güzel ultralar bulabiliriz. Umarım full artlar, umarım break kartlar bizim olur. Şöyle oto odak yapalım. Snubbull, Riolu, Deerling, Jigglypuff çok tatlı. Gothita. O Chaos Tower geldi. Yine çift taraflı e, stadyum kartı yapmışlar. Altaria Spirit Link, Team Rocket's Handiwork, Snubbull Reverse Holo ve Serperior Holo olmayan Rare çıktı. Bakalım. Gidiyoruz şimdilik. Bir şey bulamadık. İlk partlar, ilk paketlerden ultra bulduğumuz için diğer partlarda haliyle böyle bir beklentiye giriyor insan. Var mı yok mu diye. Hızlıca bir sonraki pakete geçiyorum.
Binacle, Snubbull, Riolu, pardon, Deerling, Jigglypuff, Cinccino, Kangaskhan yine çok güzel olmuş. Duosion, Reverse Holo Riolu ve Barbacle holo olmayan Rare çıktı. Bir an için heyecanlandım. Acaba Ultra mı geliyor dedim ama yok. Hızlıca biri Gaye diye sesleniyor. Meşhur oldun Gaye'cim. Seel, Fennekin, Carbink, Deerling, Bronzor, Altaria Spirit Link, Pokemon Fan Club, Kabuto ilk jenerasyondan. O Koffing Reverse Holo gerçekten yine çok tatlı bir Koffing olmuş ve o Mew Holo, sen var mıydın bu sette? Abi çok iyi bir kart çıktı yine. Çok güzel bir Holo Rare Mew kartı. Holo kartlar ayrı bir güzel olmuş bu sette. Çok güzel bir efekt veriyor. Aynı zamanda böyle çimler, çimenlerin içinde, yaprakların içerisinde bir Mew gerçekten çok tatlı bir tasarım olmuş. Harika bir holo kart bulduk. Hadi bakalım. Siftah yaptık. Umarım diğer paketlerden de güzel kartlar çıkar. Evet, okul dağılıyor. Şu an çocuk sesleri kesmeyeceğim abi. Onlar da dahil olsun bize. Böyle eğlenceli oluyor. Ben seviyorum. Baltalanmayı seviyorum. Evet. Evin içindekiler baltalamadığı sürece dışarıdakiler kontrolüm dahilinde olmadığı için o yüzden onlar baltalayabilir. Snivy, Snivy adını nasıl okursanız. Solosis, Gothita, Minccino, Whismur, Double Colorless Energy, Braixen çıkmamıştı sanırsam. Whimsicott, bunu da gördüğümden emin değilim. O Braixen, Reverse Holo, Uncommon ve Mothim çıktı. Bundan da çok fazla çıkıyor ya. Hızlıca e, Delphox'a geçiyorum. Adını her seferinde unutuyorum abi. Braixen ve Delphox, yanlış telaffuz ediyorsam özür dilerim arkadaşlar. Düzeltebilirsiniz yorumlar kısmından. Yorumlarınızı bekliyorum. Solosis güzel açılışlar oluyor. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Vullaby, Koffing, Minccino, Diglett, Zygarde, Omanyte. Sen ne yapıyorsun Omanyte abi? Gölü kuruttun, içtin be abi. Whimsicott. Oo, Omastar Break kartı çıktı. Bir tane daha çıkmıştı sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Harbi güzel bir kart olmuş. Omanyte'ın ardından Omastar Break kartı fazlalık olacak. Dediğim gibi set halinde bir fazlalık set ayıracağım, satacağım. İlgilenenler e, bana ulaşabilir. Harika bir Omastar Break kartı çıktı ve Kabutops, holo olmayan Rare. Keşke farklı bir break çıksaydı. Üzüldüm açık söylemek gerekirse. Çünkü birden fazla e, aynı karttan çıkınca haliyle fazlalık olmuş oluyor. E, keşke Lugia Break çıksaydı. Yine çok güzel bir e, break kartı ya da Delphox çıksaydı. Neyse.
Açmaya devam ediyoruz. Bronzor bizi karşılıyor. Snubbull, Burmy, Cottonee, Riolu, Altaria Spirit Link, Doom Fossil, Wormadam, o Lucario Reverse Holo Rare ve o Aerodactyl geldi. Holo olmasa bile gerçekten çok güzel. Aerodactyl'e karşı ayrı bir sempatim vardır. Fosil Pokemon'lara karşı ayrı bir sempatim var arkadaşlar. İlk jenerasyon Pokemon'ları. Yine çok güzel bir Reverse Holo Rare çıktı. E, Lucario. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Fena değil. Bir Ultra iki, bir Holo, bir Reverse Holo Rare. Ee, güzel açılış oluyor. Yine bu partta fena değil. Bakalım E X kart bulabilecek miyiz? Hızlıca üç iki hilemizi yaptık. Jigglypuff çok tatlı olmuşsun. Meowth tipsiz. Binacle zaten çok garip bir Pokemon. Dash'ın üstünde iki tane kol var. Dash. Snubbull. Snivy. Less Special. Weezing. Spoiler. Hawlucha. Bent Spoon ve Grumpig holo olmayan Rare çıktı. Güzel. Bundan da çıkmamıştı sanırsam. İlk. Hemen şurada kartlarımı ayarlayayım. Holo, Ultra. Son iki paket. Hızlı gittik. Biraz daha vasat bir parti oluyor sanırsam. İlk iki parta kıyasla. Solosis, Fennekin, Whismur, Seel, Cottonee, Fossil Excavation Kit, Fairy Garden, Shuckle, O Exploud Reverse Holo Rare ve Reuniclus, Reuniclus Holo olmayan Rare kart çıktı. Fena değil. Reverse Holo Rare'ler buluyoruz. Onlara da ihtiyacımız var ama Ultra çıkaydı daha güzel olurdu. Dadından yenmez dediğimiz şey olurdu. Hemen hızlıca <clears throat> son pakete gelelim. Bu partın son paketi arkadaşlar. Biraz daha durağan bir part oldu. Çok fazla sesimiz çıkmadı bu partta. Son paket. Hadi bakalım şans. Larvitar, Carbink, Jigglypuff, Riolu, Deerling, Kangaskhan. Yine çok güzel olmuş ilk jenerasyondan. Diogen, Scorched Earth, Deerling Reverse Holo ve son kartımız Mew Holo. Abi bir tane daha çıkmıştı bundan. Hayır. Yani evet, sevindiğim Holo çıkmasına ama aynısından çıkmasına üzüldüm. Hemen özete geçeceğim. Mew Holo buldum. <laughs> Açık söylemek gerekirse beklemiyordum. Birden şaşırdım yani. Keşke farklı bir Holo çıksaydı. Şöyle bakıyoruz nelerimiz var. Biraz önce çıkanlardan Exploud E X, ne E X'i? Exploud Reverse Holo Rare, Lucario Reverse Holo Rare, Mew Holo. Aynısından bir tane daha çıktı. Mew Holo. Ee, Omistar Break kartı, bu da ultra olarak çıktı. Bundan da çıkmıştı. Ee, fazlalık olarak satılacak. Set halinde satacağım. Tekli e, satmıyorum arkadaşlar. E, tekli kartlar için de ayrıca ulaşabilirsiniz. Ama bir tane set çıkartacağım fazlalık. E, Fates Collide'dan. O da bunda, bu da orada yer alacaktır.
Harika bir açılış oldu diyemeyeceğim ama yine güzel kartlar çıktı. Dediğim gibi hakkını yememek lazım. Bizde olmayan çok güzel holo ve reverse holo kartlar çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemeyin. Son partımız var ve genel özetimiz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.